Redmi Note dokuz cihazlarda cihazımızın ekran ışığı yanmadığında hangi parçalara müdahale edeceğimizi bu video üzerinden kısaca izah edeceğim. İlk önce e, cihazımızın şemasında ekran ışığı devresini bulmamız gerekiyor. Bizim ekran ışığı devremiz burası. U yirmi dokuz sıfır iki entegresi. Burada C yirmi dokuz sıfır dört, yirmi dokuz sıfır üç ve yirmi dokuz doksan sekiz e, kapasitörlerimiz var. Kapasitörlerimizin önce e, birer ayakları şasi, birer ayaklarında beş voltumuz olması gerekiyor. <clears throat> Bu beş voltumuzu kontrol edelim. E, ve entegremize giriyor arkadaşlar. B üç ayağından in diyor. Çıkışımızda D yirmi dokuz sıfır birden, yani L E D, e, L E D devremizin, yani ekranımızın L E D devresini besleme ucu burası. Burada yaklaşık on sekiz voltla yirmi dört veya yirmi beş volt arası bir voltaj olacak. Çünkü burada L yirmi dokuz sıfır bir bobinimiz indikleme bobini. Bu indikleme bobini arızalıysa mutlaka ve mutlaka aynısını takalım. Ee, aynısını takmadığımız takdirde yeterli voltajımız çıkmaz arkadaşlar. Ee, siz bu bobini de değiştirseniz, e, aynısını veya değerinde bir bobin takmadığınızda ekran ışığımız yine yanmayacaktır. Bir de burada yirmi dokuz sıfır bir diyotumuz var. E, bu diyotumuzu da mutlaka kontrol edelim. Çünkü ekran ışığı devreleri indükleme ile çalıştığı için konvert devresi var. Yani örnek veriyorum, buradan yirmi dokuz sıfır birin L yirmi dokuz sıfır birin sol ayağından beş volt giriyorsa <clears throat> entegremize, entegremizden indükleyerek, yani devre sayesinde, buradaki indükleme invertör devresi sayesinde L yirmi dokuz sıfır bir diyotumuzun ayağında yaklaşık bir on sekiz ile yirmi dört volt arası bir voltaj oluyor. E, buna dikkat edelim ve özen gösterelim bunu takip ederken. Yani bunu bilelim. L M otuz altı doksan yedi'ymiş. otuz altı doksan yedi'ymiş bizim ışık entegremiz, konvert devremizin entegresi. Şimdi bu parçalara bir de anakart e, üzerinde bakalım. Evet arkadaşlar, anakarttaki yerini bulalım. U yirmi dokuz sıfır iki entegremiz burada. Evet, ne demiştik bir de C yirmi dokuz sıfır bir. Bir saniye, pardon. Resmimizi biraz büyüttük. D yirmi dokuz sıfır birimiz burada. U yirmi dokuz sıfır ikimiz burada. L yirmi dokuz sıfır birimiz burada. Demiştik ya invertör bobini. E, mutlaka bu bobinin aynısını takacağız. Evet, başka ne demiştik? C yirmi dokuz sıfır beşe bakalım. O neredeymiş?
C yirmi dokuz sıfır dört ve C yirmi dokuz doksan sekizimiz burada, doksan altımız burada arkadaş. doksan sekiz mi doksan altı mı bir bakalım hemen. Büyütüp resmimizi. Evet, yirmi dokuz doksan sekizmiş C. Kısaca ekran ışığı yanmadığında anlatmış olduğum mantıkla arızayı bu şekilde takip edeceğiz. E, resmimizi biraz ufaltalım. Tam genel görünümünü alalım. Işık devresinin nerede olduğunu bulmak amaçlı. <clears throat> Işık devremiz burası arkadaşlar. Redmi Note dokuz cihazlarda ekran ışığımız yanmadığında arızayı bu şekilde takip edip bulacağız. Kolay gelsin.